Arkadaşlar bugün ne yaptık? Bugün muffin kalıbından lavaşlı, çanaklı güzel bir meze yaptık arkadaşlar. Hem şık hem güzel arkadaşlar. Güzel bir salata oldu. Ee, meze diyelim, isterse salata deyin arkadaşlar. Özel günlerde hem şık hem güzel ee, bir meze yaptık. Ne yaptık arkadaşlar? Muffin kalıbımıza bardak ağzıyla arkadaşlar üzerine ters çevirdik. Bir bıçak yardımıyla kestik. Muffin kalıplarımızı içine yerleştirdik. Ee, bir fincan sıvı yağımızı, bir fincan sütümüzü karıştırdık. İçine sürdük. Fırınladık arkadaşlar. Kontrol edin. Çabuk pişiyor, yakmayın. Ondan sonra tepsimize aldık. Ee, öbür tarafta da ne yaptık? üç dört tane havucumuz vardı. Rendeledik. Yıkadık arkadaşlar. E, tavamızı aldık. Bir e, büyük fincan sıvı yağımızı ekledik. Kavurduk. Ee, öbür tarafta iki pancarımızı yine soyduk. E, rendeledik. Onu da ekledik. Bir parça tuz arkadaşlar. Kapağını kapattık. Hem buharında hem yağında kontrol ederek çevirdik. Ee, indirdik arkadaşlar. Soğudu. Yoğurdumuzu kattık. İsterse mayonez de bir parça katabilirsin. Ben katmadım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi muffindeki çıkan lavaşlarımızı içine çanaklara doldurduk. Üzerine portakal arkadaşlar size kalmış, onu da süsleyip siz bilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şık güzel bir muffin meze oldu arkadaşlar. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Bana da takipçi olursanız arkadaşlar, da destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Bakıp geçmeyin. Emeğe biraz saygı.